Sen Allah'a kendini feda edersen Mevla da kendi ilminden tattırır. İlla fedakarlıksız olmuyor arkadaşlar. Uykusuz, uykuları kaçacak. Ondan sonra nefis bas bas bağıracak. Hadi kalk git işine gücüne gitsene. Sen Müslümansın. Bir sen mi tesbih çekiyorsun? Olmadı hanımdan söylettirir Allah. Kocasından söylettirir. Çocuğundan söylettirir. Ondan sonra sağda solda olmadık şey. Biz hani bir şey olunca bir şey anlatsak mesela. Hocam Müftü Efendi yapmıyor ya işte. Onun sakalı yok ya diyor. İmamın da sakalı yok diyor. Bunlardan daha mı iyi biliyorsun sen diyor. O zaman oradan başlayın mevzu. Bize ne başlıyorsunuz ya da? Evet, direkt onu hemen söylüyor. Ahirette de arkadaşlar öyle şeyler söylenecek ki, öyle şeyler söylenecek ki hiç kaçacak bir taraf bulamayacağız. Onun için dönelim Mevla'ya, teslim olalım. Allah'ın becertsin cümlemize beraber. Evet. İnahve alemil hakikat ve bidûnül husûlü hâzeyni saideyn. Bu iki hadise, yani itikadi ve ameli ilimler yerleşmezse hem amelde hem de itikadında ehl-i sünnet ve cemaat itikadı ve ameli salihler yetişmezse ne olur? Yapılmazsa, yani yerine gelmezse vusûlü hâzeyni cenahayn, evet, saideyni yestahilu tayran. O zaman e, uçuş, yani Allah'a manevi yürüyüş, manevi yükselmeler, yani manevi yükselmeleri de anlarsın, feyzi anlarsın. Yaşadığın feyzi anlarsın, ibadetlerinden anlarsın. İbadetlerin ihlasını anlarsın. İbadetlerin sana kolay geldiğini anlarsın. Yestahilu tayran. O zaman e, Mevla'ya kavuşmak muhal olur o zaman.